Evet arkadaşlar, düşünceli, düşünceli çevreciler olarak projemizi hazırladık ve size sunmaktan onur duyarız. Şimdi bazı bilgiler vermek için Göktürk arkadaşımızı sahneye çağırıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Göktürk. Bugün sizlere bir adet kısa ve öz bilgi vereceğim. Bu bilgi şöyle. Bir, bir ton atık kağıt geri dönüştürüldüğünde on yedi adet ağacın hayatı kurtarılabilir. Bu sayede ormanlarımız daha kısa sürede ölmeyeceğinden, yok olmayacağından çok büyük bir katkıda bulunacağız ülke ekonomisine.
Evet arkadaşlar, bu bilgileri verdiği için Göktürk arkadaşımıza teşekkür ediyoruz ve başka bilgiler vermek için Muhammed arkadaşımızı çağırıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Ben de size Göktürk arkadaşım gibi kısa ve öz bir bilgi vereceğim. on tane adet e, metal kutu geri dönüştürülürse yüz voltluk bir ampul otuz beş saat durmadan yanabilir.
Evet arkadaşlar, bu bilgileri verdiği için Muhammed arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz.
Düşünceli çevreciler olarak size bir mesaj vermek istiyoruz. Geri dönüşüm yapalım, geleceğe güzel kapılar açalım.